Merhaba, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Pazarlar Meslek Yüksekokulumuzun yürüttüğü Glütensiz Mutfak projesini biliyor musunuz? Sosyal sorumluluk gereği Çölyak Dostu Üniversite sloganı ile yola çıktık ve Glütensiz Mutfak projesi geliştirdik. Çölyak, tüm dünyada yaygın bir sindirim sistemi hastalığıdır. Tahıllarda bulunan glüten proteinine bağışıklık sisteminin verdiği anormal yanıttır. Çözüm, glütensiz gıda tüketmektir. Glütensiz gıdaların çeşitliliği azdır ve pahalıdır. Hastaların glütensiz gıdalara erişimi zordur. Glütensiz Mutfak projemiz Zafer Kalkınma Ajansı tarafından Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında desteklendi. Proje kapsamında Pazarlar ilçemizde bir kadın kooperatifi kurduk. üç yüz bir kişinin faydalandığı on iki eğitim etkinliği düzenledik. bin dokuz yüz seksen kişi ve on dört kurumun katıldığı on yedi ayrı farkındalık etkinliği yaptık. Proje desteği ile Pazarlar Meslek Yüksekokulumuzda bir kooperatif mutfağı, bir Ar-Ge mutfağı ve bir de Ar-Ge laboratuvarı kurduk. Glütensiz Mutfak projemiz, kamu-üniversite işbirliğinin en güzel örneklerinden birini oluşturdu. Bu proje, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nin kadına ve kadın istihdamına verdiği önemi gösteriyor. Bir meslek yüksekokulu'nun küçük bir ilçeye nasıl katkı yapabileceğini anlatıyor. Pazarlar Meslek Yüksekokulumuzun başarılı bir şekilde yürüttüğü ve bitirdiği Glütensiz Mutfak projemiz ile YÖK'ün Üstün Başarı Ödülü'ne başvurduk. Ar-Ge sürecini tamamladığımız glütensiz gıdaların üretimine devam ediyoruz. Hem Pazarlar Kadın Kooperatifi üyesi kadınlara iş imkanı sağlıyor, hem de çölyak hastalarına kaliteli glütensiz gıdalar üretiyoruz. Halka hizmetin hakka hizmet olduğuna inanıyoruz. Proje başarılı ile bitmesine rağmen çalışmalara devam ediyoruz.